Selam dostlar, ben dizi dedektifiniz, nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben Bu Cihana Sığmazam kırk yedinci bölümünü hep beraber izledik. kırk yedinci bölümünü izlerken Atakan Başkan ile bir sahnesinde Cezayir Türk kucağımıza bir bomba bıraktı. Şimdi aklımızda tek bir soru var. Cezayir'in aklındaki isim kim? Atakan Başkan'ın da iyi tanıdığı Cancal Ağa, Vedat ve Sandıkçıoğlu'na bedel olan isim kim? Hep beraber onu düşünmekteyiz. Bu konuya değinmeden önce sizler de bu konudaki düşüncelerinizi lütfen yorum olarak belirtin. Şimdi bu konudan önce Süslü ve Malkaralı diziye ne zaman veda edecek onu konuşalım. Ben Bu Cihana Sığmazam kırk yedinci bölüm ikinci fragmanında Cezayir Türk, Salı günü cenazenizde görüşürüz demişti. Bölümü izlerken anladık ki o salı bu salı değilmiş. Malkaralı ve Süslü Nihat haftaya salı yani kırk sekizinci bölümde diziye veda edecekler. Büyük ihtimalle de kırk sekizinci bölümde diziye yeni katılan isimler olacak. Vedat, Sandıkçıoğlu ve Cancal Ağa için daha zaman var. Vedat'ın ölmeyeceğini zaten bir önceki videoda söylemiştik. Bu üçlünün yerlerine gelecek olan o isimden sonra teker teker diziye veda edecekler. Diziye katılacak yeni karakterler arasında Radovan karakteri ve onun kız kardeşi var. İlk olarak kız kardeşi ve ardından da Radovan karakteri diziye dahil olacak. Şimdi gelelim dağılan dayılar masasındaki üç ismin yerine gelecek büyük karaktere. Şimdi öncelikle dizideki oyuncuları göz önünde bulundurursak, mevcut kadroda bu üç ismin yerine gelebilecek bir karakter olmadığını görüyoruz. Bu durumda diziye sürpriz bir ismin geleceğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Diziye büyük ve güçlü yeni bir karakter gelecek. Peki Atakan Başkan ve Cezayir Türk sahnesinde bize verilen mesaj nedir? O sahne boşuna çekilmedi, bize bir mesaj var. O sahneyi nasıl okumalıyız? Cezayir Türk'ün söylediğine göre Atakan Başkan'ın iyi tanıdığını düşündüğü bir isim. Bu demek oluyor ki eskilerden bir isim gelecek. Yani Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'dan veya Kurtlar Vadisi Pusu'dan bir isim gelecek. Peki sizce hangi diziden bir isim gelecek? Benim düşüncemi merak ediyorsanız ben Kurtlar Vadisi Pusu diyorum. Çünkü Cezayir Türk'ün Atakan Başkan'a onu tanıdığını ima etmesi Kurtlar Vadisi Pusu'yu işaret ediyor. Yani Ragıp Savaş'ın daha önce rol aldığı bir dizi oluyor. Ama aklıma gelen bir iki isim var. Eğer o isimlerden biri gelirse hem Kurtlar Vadisi Pusu hem de Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'da rol almış bir isim olacak. Ancak şöyle bir teorim de var. Muhtemelen bu iki dizide rol almış, büyük düşmanlardan bir karakter bu defa dost bir karakter olarak gelecek. Olabilecek isimlerle ilgili düşünce ve analizlerimi bir sonraki videoda söyleyeceğim.
Yani sizlerden gelen isimleri de göz önünde bulundurduğum detaylı bir analiz videosu gelecek. Şimdilik bu kadar. Lütfen bana destek olmak için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.